Selamünaleyküm arkadaşlar, hoş geldiniz kanalımıza. Yavrularımızı havaya verdik ufak ufak işte böyle. 3-4 gündür uçuyor. Şöyle bu bir yavrumuz. Şöyle sarı yavrumuz var. Sarı yavrumuz geldi. Sarı yavrumuz geldi arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Yer hakimiyeti çok iyi. Bozduman yavrumuz da geldi. <clears throat> Aferin yavrum gel. Aferin. Kümesin içine kadar girdi. Uçan yavrumuz şu bozdumanlı yavru. Bunlar da erkekler. Gelin. Bugün bu tahtalarla kümeslerin içine salmalar yapacağız. Güzelce. Gel. Burada miromuz. Bunlar erkekler arkadaşlar. Komple. Burada şöyle yumurtada yatan antikalarımız var. Bozlarımız var. Kendi bozlarımız. Yukarıda yine şöyle kendi beyazlarımız var. Beyaz beyaz perçemler. Yine bu bozlarla beraber olan bozduman perçemimiz erkeğimiz yine bir aynı kuş. Bu beyazımız da kanadı sakat ama uçuyor hala. O hayvan kalkıyor uçuyor. Kanadını sakatladık salmada. Tutuldu. Gel.
Gel bakalım. Büyük erkek niye çıkmadı? Gel. Gel. Bunlar hep erkek arkadaşlar. Beyaza bak ya. La kanat sakat oldu halde. İyi yine 4-5 tur attı. Sollarda çingenlerin sarısı arkadaşlar. Eski çingenler sarısı. Bunlar hep erkek. Şöyle bakalım. Beyaz perçemli erkeğimiz. Bu da işte büyük erkek de geldi arkadaşlar. Maşallah. Maşallah maşallah. Şöyle bir yakınlaştırayım size onu. Büyük erkeğin de gözünde şöyle bir rahatsızlık olmuştu. Onu Yaşar abim temizlemiş güzelce de sonra geri bize hediye etti kuşu. Büyük erkek bayağı bir yaşında var arkadaşlar. 13, 14, 15 yaşında olabilir o erkek. Şu bozkirli erkek gelen bana doğru. Şimdi burayı bir kaldıralım. Yapma abi. Takla atma. Atma taklana. Gel. Burada kümeslerimiz böyle. Şimdi bu kümesimiz boş. Buraya bugün nasip olursa komple yuval kapacağız. Aşağıya temizleyip. Hadi bismillah. Bunları bir içeri sokalım. Girin at içeri. Hadi.
Şöyle manzarayı da göstereyim size. Arkadaşlar şu taraf aşağı Ayrıncı tarafı Etlik, Yükseltepe, Esertepe, Yükseltepe, Ovacık tarafı, Kuşcağız bu bölgesi komple şöyle. Kuşcağız. Bu baktığımız bölge, şu alt bölge komple. Yukarı şöyle Kuşcağız. Atapark'a çıkıyor şöyle yukarı, büyük bir alanın olduğu yer Atapark. Şöyle bakın arkadaşlar. Manzarası güzel. Hayvanların uçuş alanı da çok güzel. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Like atmayı, beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Teşekkür ederim.